Kliplerin bilindik kliplerde. Sandalyeye ters oturdun. Arkasından Beyoğlu'nda bir yürüyüşe çıktın. Arkana herkes takıldı. Arkasından sadece mimiklerinle oynadığın bir klip oldu. Sadece müzik çaldı. Bir e, ormanda arkadaşlarınla çektiğin bir klip vardı. Hep böyle bir akılda kalan kliplerdi. Bunlardan bir tanesi de, ben o parçayı çok severim. Git parçası. Bilir misiniz Git parçasını?
Eyvah.
Evet, o o parçada e, Candan evden çıkar, e, vurur kapıyı çıkar, eşyalarını toplar ve arabaya biner. Arabada Git parçasını söyler. Artık kimin gittiği belli değil. Adam ama git diyor, kendisi mi gidiyor onu pek şey yapamadık ama e, biz o şarkının içine girdik.
Ha.
Yani aslında başkaları tabii içine e, girdik demiyor ona. Başka bir şey de diyenler var. Biz Sertab Erener'in parçasının nasıl içine girdiysek, Alişan'ın nasıl parçasının içine girdiysek, e, Candan'ın da bir parçasını bulduk, onun da içine girdik. Büyük affına sığınarak.
Aşk olsun, olur mu? Beni çok eğlendiriyor böyle şeyler.
Ama bittiği zaman gerçekten böyle söylemiyor olabilirsin yani. Hani şu anda büyük şeyleri almalıyım ki senden.
Hadi izleyelim hadi.
Ee, vallahi izleyelim mi?
Hadi.
Candan'la aynı arabaya kendimi koydum ve parçaya bir söz yazdım. Parçanın sonunda Fransızca bitiyor.
Bir de üstelik.
Dikkat edin diye söylüyorum. Evet, buyurun.
Sanırlar ki sen beni biricik yar saymıştın. Oysa ki hep yedekte, hep elde var saymıştın.
Saçmalama Candan'ım, arkadaş kurbanıyım. Candan gibi yarim var, o kadar hıyar mıyım? Orhan pavyona dedi, hiç itiraz istemem. <laughs> Kılıbıkmışım güya, normalde gaza gelmem. Sabah gözü bir açtım, memur arkadaş gelmiş. Sarışın arkadaşın <laughs> oturma izni bitmiş. Görmüyor mu yollar kilit? Taksi bulamam bu vakit. Metrobüse binmeyeyim. Vallahi akbilim bitti. Ne desem inanmayacaksın değil mi bana? Sevmeyeceksin değil mi beni? Git desen de gitmeyeceğim. Selebriti sevgilim var. Konserlerden iyi kazanıyorsun. Yemeğe çıkalım seninle. Ha? Ne dersin? Chateaubriand, Café de Paris, indirme bir burada. Çok trafik var, trafik. Sende araba var, para var. Bende akbil. Ortalık araba kaynıyor. Kamyon, e, trotuar, şambrel. Adieu.
Beğendin mi?
Mükemmel oldu.
Vallahi.
Mükemmel. Sen kalk benim şarkımı programında meze yap. Hem de benim sırtımdan kanaldan parayı kap. Eşyaların güzelmiş, senin halin pek aciz. Sen ömründe gördün mü stüdyonda hiç haciz? Zaten internet çıktı, albümler hiç satmıyor. Şu koltuğu da alın.
Abla koltuk kalkmıyor.
Şu haline baksana, biraz kilo almışsın. Anneni dinlemeyip zaten evde kalmışsın. Git, bitsin artık bu geyik. Sanırsın adam Brad Pitt. Kusura bakma beyazcığım, bunu da benden duy da öyle git. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma git. Gözlerinden öperim, cevabını beklerim git. <laughs> Au revoir.
Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın. Koca Candan Erçetin bir çocukluk yapmışsın. Kabul bu kapak oldu. İlla ki atlatırım. Haftaya sen ne yapacaksın? Ben onu da yazarım. Sen hacizine bile süslenip geliyorsun. Ben seni tanıyorsam benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şovmenim, benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek! O eşyalar gelecek. Tek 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 yerleştirilecek. Kırık çizik istemem, asansörde kullanılmayacak. Brad Pitt denen cücek sanki sana yardım edecek. Halay başı dursana, parça bitti baksana. Pıstıkı çık çık. Ah, hadi bana eyvallah.
Herkese cevap vermem ama sen de zorladın. Gitti yanlış anladın, gittin tribüne oynadın. Bak yanımda kimler var, kızlar buyurun ne olur.
Candan bizim canımız.
Tribün böyle olur. Normalde hiç kimseye böyle kabalık etmez.
Seni biz affetsek de Demet Akbağ affetmez.
Git, ben ağzımı açmadan git.
Demet çayla bisküvit.
Daha da fazla kızmadan, sana gönül koymadan git. Bak sabrımız taşmadan, asaplar bozulmadan git.
Senden hoşlanmışmışım, <laughs> o iş öyle olmuyor. Brad bir çay koysana.
Darling demling kalkmıyor.
Candan'a yapmayacaktı.
Başına bela aldı. Hani sen rejimdeydin?
E bunlar ortada kaldı.
Bunu sana ayırdık. Mercimek salatası. Hiç kusura bakmayacaksın. Kadın dayanışması.
Dün kanalla görüştüm, duruma bakacaklar. Senin şovun yerine belgesel koyacaklar.
Duruma bakacaklar, belgesel koyacaklar. Seni hiç sevmeyecekler, sadece bizi sevecekler. Kelebekler, böcekler, senden fazla reyting yapacaklar. Daha da ısrar edersen maymuna çevirecekler. Hey!
Pır pır eder arılar, birbirini kovalar hey. Sen önce bunu söyle, sonra gel beri böyle hey.